Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte vlog çekeceğiz. Arkadaşlar bugün çok güzel şeyler yapacağız. Yani aklıma gelirse bugün çok güzel şeyler yapacağımı tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, hemen bu arada terliğim nasıl? Şöyle göstereyim. Dur, gösteremem ki ben. Dur şöyle göstereyim. Bak terliğim nasıl? Bak terliğim nasıl arkadaşlar, şimdi gösterdim. Arkadaşlar açım. Bir dakika. Şunu kapatalım. Oldu. Evet arkadaşlar, biraz açım çünkü daha namazdan daha yeni geldim. Allah herkese namazları kabul etsin şimdiden. Ben şimdi yemek yiyeyim, az bir şey, çorba var. Çorbayı içeyim. Bu arada daha demin işte uyanmıştım. Öyle bir yüzümü yıkadım falan, kahve yaptım burada. Ama yani kayıt kapandı. Yani sorun yok ama yine de çekiyoruz. Saçım başım dayanık ya. Sonra toparlarız. Arkadaşlar ben de kuzenimle bir yere gitmiştik. Ben onun videosunu çekecektim. Hatta keçiler var. Keçilere gitmiştik. İşte bir böyle ev vardı. Cinli gibi böyle işte ineklerin derisi falan vardı. Şöyle katlanmış işte. Oraya çekecektik ama yani şarjım olmadığı için çekemedim. Onu da bir ara inşallah çekeriz. Bir dakika sonra. Hop hop yeter. Acı biraz şurayı yakıyor.
Türlü türlü şeyler yapacağız işte. Aklıma gelirse bir şeyler yapacağız. Normalde bir gün DLS gelecekti. Ama arkadaşlar diğer kanalı tabi. <coughs> Niye gelmediğini bir dakika su içeyim. Niye gelmediğini anlatayım arkadaşlar. Ben işte kaydı açıyorum. İşte selam veriyorum filan. Sonra oyuna giriyorum. 2 dakika bak. Bir dakika geçmeden kayıt kapanıyor. Bunu da bilin yani. Bu kanala farklı farklı vloglar gelecek bu arada, haberiniz olsun. Arkadaşlar, o evi de göstereceğim tabi. Ama en alt, yani en alt konuşamıyorum. En alt kat ineklerin, yani inek diyorum ya. Keçilerin yeri, en üst katta böyle ip var filan arkadaşlar, böyle ceset yok da bir şeyler var işte. Olsun yani, telif yememesi için söylüyorum. Yoksa aman. Acayip bu arada. Yani tek yani geceleyin gitmemizi tavsiye ederim bu arada.
Size tavsiye arkadaşlar. Eğer sevgili yapmayın. Çünkü nedenini açıklıyorum size. Nedeni arkadaşlar. İşte ne bileyim ağlıyor, ağlıyor, tut. İşte ne bileyim şu. İşte ne bileyim ağlatıyor. Ben işte çok saçma. Yani bir kişiyle konuşmama rağmen ayrıldı benden. Yani hiç kimseyle konuşmadım. Yatıyorum filan. İşte onunla konuşuyorum. Çok saçma bir nedenle ayrıldık şu an. Bu arada bu videoya şarkı paylaşıyordum. Ama bu şarkılar artık benden sıkıldı ve şarkı bulamam artık buldum. Ben de bu kanalı vlog kanalı yapmayı tercih ettim. Böyle daha iyi oldu. Bu kanalı açalım. 2026 oldu. Ya da pardon. 2025 oldu. Diğer kanalda 2022. O zamanlar daha başlamamıştım. O zamanlar daha başlamamıştım ben. İşte video yüklemiyordum filan. İşte sonradan başladım. Öyle yani. Çorbanın tadı çok güzel bu arada. Neyse arkadaşlar alalım. Az önce şey çekerken, az önce vlogu çekerken kayıt kapamıştı. Kendime kahve yaptım. Ha, kahve de bu da bitti ama. Kendime bir daha kahve yapmam çünkü zararlı diyorlar. Şuradan bir şey bakayım. Acıktım arkadaşlar vallahi. Domates var ama onu kusacağım. Vallahi kusacağım. Evet, 9 dakika olmuş. Dur şu saçımı tarayayım ya, bok gibi.
Şuradan tarafımızı aldık. Dur şuradan yıkayayım. Evet, banyoya geldik arkadaşlar. Hemen şunları yıkayak. Buz gibi amına. Buz gibi, vallahi buz gibi. Abi. Buz gibi. Bari düzgün başka getirek. Dur pardon. İyi bu ya. Dur şu bir tane çıkartak şurada yiyek. Bu terlik bana olmuyor arkadaşlar bir şey. Çorabı da çıkartacağım birazdan. Vallahi yani güzel, sizinle konuşmak güzel. Beni kimse izlemez ama. Onun sikeyim. Heh. <laughs> Pardon, gerçekten bir şey yaptım. Güneş geldi zannettim. Güneş değilmiş ama. Yanlışlıkla buradan bir şey açtım. Evet, yemek mi yapalım acaba? Bir şey yapalım. Ben yemek yapacağım. Yumurta yapacağım.